Kadınlar neden labioplasti işlemine ihtiyaç duyar? Hangi sebeplerle kliniğimize sıkça başvuru alıyoruz? Kliniğimizde en sık yaptığımız labioplasti sebebi iç dudakların aşırı büyük olması. Bu hastalarımızı rahatsız ediyor. Dar bir kıyafet giydikleri zaman bu bölgede bir şişkinlik oluşabiliyor. Ayrıca büyük dudaklar katlantı demek ve bu katlantılar arasında sıkça mantar enfeksiyonları ve bakteriyel enfeksiyonlar görünüyor. İkinci sıradaysa asimetri problemi yaşayan hastalarımız, yani bir tarafın iç dudağı diğerinden daha büyük veya daha küçük olabiliyor. Daha sonra doğuştan yapısal şekil bozukluğu olan hastalarımız mevcut. Bunlara da sıklıkla operasyon gerçekleştiriyoruz. Veya son grup hastamız, hasta kendisi görüntüsünü beğenmiyor, değiştirmek istiyor. Bu sebeple de labioplasti ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Ameliyat yaklaşık 45 dakika kadar sürüyor. Genel anestezi veya lokal anestezi altında yapılabilmekte. Ağrısız, acısız bir işlem. Günlük hayatına hastalarımız ertesi gün dönebilmekte, günlük işlerini yapabilmekte. Ancak bisiklete binme, cinsel aktivite gibi, ağır sporlar gibi aktiviteler için bir aylık bir tam iyileşme sürecine ihtiyacımız var. Ameliyat sonrası bizim verdiğimiz kremleri ve ilaçları düzenli kullandığı zaman enfeksiyon riski veya diğer riskler yok denecek kadar az.